Jose Mourinho, İsmail Kartal'ın gerisinde kaldı. Fenerbahçe Trendyol Süper Lig'in 32. haftasında Kayserispor'la sahasında 3-3 berabere kaldı. Bu sonucun ardından lider Galatasaray'ın 5 puan gerisine düşen Sarı Lacivertliler yine Nisan ayında şampiyonluk yarışında büyük bir darbe aldı. Son Kayserispor beraberliği Fenerbahçe'de Jose Mourinho'nun geleceğini yeniden tartışmaya açtı. Sezon başında 10 yıllık şampiyonluk özlemini bitirmesi için getirilen Portekizli teknik adam, geçen sezon takıma rekor üstüne rekor kırdıran İsmail Kartal'ın gerisinde kalırken Jorge Jesus'un ise önüne geçti. Tarihin en pahalı kadrosuna sahip olmasına rağmen derbilerde rakiplerine üstünlük kuramayan Mourinho, ilk 5 sıradaki rakiplerine de diş geçiremedi. Jose Mourinho 2023-24 ve 2024-25 sezonlarının 30 haftalık karşılaştırılmasında geçtiğimiz sezonki İsmail Kartal'ın performansının birçok veride gerisinde kaldı. İsmail Kartal'lı Fenerbahçe geçtiğimiz sezon Süper Lig'de çıktığı ilk 30 karşılaşmada 79 puan toplamıştı. 30 haftada sadece bir kez mağlup olan Kartal 4 beraberlik ve 1 mağlubiyet almıştı. Jose Mourinho'lu Fenerbahçe ise ligde bu sezon 30. maçına Kayserispor mücadelesiyle çıktı. Sarı lacivertliler bu mücadeleden 72 puan toplarken sahadan 22 galibiyet, 6 beraberlik ve 2 mağlubiyetle ayrıldı. Ayrıca 30 maçlık süreçte İsmail Kartal'lı Fenerbahçe 79 gol atarken kalesinde 25 gol görmüştü. Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'si ise bu sezon 30 maçlık süreçte 77 gol attı ve 30 gol yedi. Son 3 sezonda en başarısız teknik direktör Jorge Jesus. 2022-23 sezonunda takımın başına getirilen Portekizli teknik adam Jorge Jesus, o sezonu Galatasaray'ın 8 puan gerisinde ikinci sırada tamamlamıştı. Süper Lig'de son 3 sezondaki ilk 30 maçlara baktığımızda ise Jorge Jesus, İsmail Kartal ve Jose Mourinho'nun uzak ara gerisinde kaldı. Fenerbahçe'nin başında Süper Lig'de çıktığı ilk 30 maçta 67 puan toplayan Jesus, aynı maç sayısında İsmail Kartal'ın 12, Mourinho'nun ise 5 puan uzağında kaldı. Süper Lig'deki 30 maçında 21 galibiyet, 4 beraberlik ve 5 mağlubiyet alan Jorge Jesus maç başına 2.23 puan ortalaması yakaladı. Jesus'un takımı 30 maçlık süreçte 75 gol atarken kalesinde ise 37 gol gördü. Jorge Jesus'un Fenerbahçe'si son 3 sezondaki teknik adam karşılaştırmasında en az puan toplayan, en çok gol yiyen ve en az gol atan takım oldu. Tecrübeli çalıştırıcı o sezon Türkiye Kupası'nı kazanarak Sarı Lacivertlilerin kupa hasretine son vermişti.
Aslında belli oranda kıyaslamak da çok mantıklı değil. Neden değil? Çünkü geçen sezon zaten rekor üstüne rekor kıran bir takımın üzerine belki de en az 30 milyonun 40 milyon civarlarında bir yatırım yapıldı bu takımda. Belki kaybettiği, evet, Ferdi Kadıoğlu gibi çok önemli bir değer var. Ancak sonuçta işin diğer tarafında da o yeri doldurabilmek için de Kostić gibi isimler getirildi. Yusuf En-Nesyri gibi bir isim getirildi. Orada Dzeko'nun üstüne neredeyse bu isim getirildi. Cenk Tosun gibi bir isim Dzeko'nun da yedeği olsun diye getirildi. Saint-Maximin'i istediniz, Saint-Maximin getirildi. Yönetim sizin isteyebileceğiniz tüm kadroyu kurdu ama oyun geriye gitti, skorlar geriye gitti, sonuçlar geriye gitti ve camiadaki moral geriye gitti. Geçen sezon bu zamanlar hala öyle ya da böyle, evet belli sıkıntılar yaşasa da özellikle Sivas deplasmanında aldığı sonuçla bir Fenerbahçe vardı ama son ana kadar o yarışın içindeydi. Ve Fenerbahçe Galatasaray deplasmanında 10 kişiyle kazanarak aslında ben de buradayım ve son haftaya taşıyacağım bu şampiyonluğu mesajını vermişti. Şimdi o kadro üstüne çok çok daha büyük yatırımlar. Herkes elinden geleni yaptı ama bir kişi hariç ve o kişinin de performansı aslında o yüzden İsmail Hoca'yla kıyaslamak da doğru değil. İsmail Hoca'dan daha pahalı bir kadroya sahipsiniz ama İsmail Hoca sizin çok çok daha üzerinizde bir futbol, çok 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 daha üzerinizde bir sonuç, skor tablosu, derbi performansı vermiş. Yani o yüzden kıyaslamak da İsmail Hoca'ya haksızlık.